Evet sevgili dostlar, w w w nokta web radyo haberleri nokta com öncülüğünde yaptığımız web radyocuları röportajının ilkinde ben Deniz Orhan Uçar olarak sizlerleyiz. Sizlerle bugün kimi konuk edeceğiz? Bugün sizlerin de yakından tanıdığı Vizyontürk Genel Yayın Koordinatörü ve Şans F M yayıncılarından D J Şirine ile beraber olacağız. Abla hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Orhan?
İyiyim abla, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Siftahı senle yaptık. <laughs> Yani böyle bir durum oldu. İlk röportajım. Yani bu, evet, sana patladı.
Ne mutlu bana. Yok, ben e, gurur duydum şahsım adına.
Evet, senden kısaca bir şey isteyeceğim. D J Şirine kimdir? Ne yapar? Ne eder?
E, D J Şirine iki bin on üç yılında tamamen bir merakla yayın hayatına başlayan, e, mukaddes ve gönülden gelen namelerle yayın hayatına başlayan, daha sonrasında, e, birçok radyoda yayıncı olarak çalışan biri. Şu an neredeyiz?
Evet.
Şu an Radyo Vizyontürk'te genel yayın koordinatörlüğü yapıyorum. Senin de söylediğin gibi.
Bir de Şans F M'de.
Şans F M'de hafta sonları yirmi iki yirmi dört yayıncısıyım aynı zamanda.
Nasıl gidiyor radyoculuk genel olarak? Yani radyo kapsamında sormuyorum. Genel olarak radyoculuk nasıl bir duygu?
E, radyoculuk nasıl bir duygu? Aslında D J Şirine'nin en büyük hayali Real Radyo'ydu. E, iki senedir bunun için uğraştı. Real Radyo'da yayın alıp daha çok insanın sesini duyurmaktı. D J Şirine Real Radyo'da da yayın yaptı. Ama şunu gördü, internet radyosundaki keyfi Real Radyo'da bulamadı. O yüzden Real Radyo sevdasından kısmen vazgeçti. Tamamen değil ama kısmen vazgeçti.
Kısmen. Ha şimdi şu, öyle bir öyle bir cevap veriyorsun ki abla yani.
Kısmen.
Çok ilerleyen dakikalarda soracağım soruların cevaplarını bile yavaş yavaş vermeye başladın.
Sohbet ediyoruz, kendiliğinden gelişiyor.
He, o doğrudur o zaman. Peki sana şöyle bir soru soracağım. Ben çok farklı bir yapıda soruyla başlayacağım. Sen iki yıldır yaklaşık bu mesleğin içerisindesin. İki yıldır bu radyoculuğa emek veriyorsun, sanal alemdesin.
Evet. Evet.
İki yıl içerisinde çoğu radyocuyu tanımışsındır. Yani çoğuyla bir konuşma, sohbet, muhabbet, isim olarak bil-, biliyorsundur. Senin örnek aldığın sanal alemde bir radyocu var mı? Yani şu, şu sebepten dolayı şu kişi dediğin.
İnanç, İnanç Bey. Ee, genel yayın yönetmenliğini çok beğendiğim sevgili, e, İnanç Talaygil.
Evet.
E, hem kişilik olarak hem yaptığı işin hakkını verdiği için benim idolüm, e, yayın yönetmenliğinde, genel yayın koordinatörlüğünde tek geçtiğim isim sevgili İnanç Talaygil'dir. Kendisine örnek alıyorum. Onun yaptığı gibi yapmaya çalışıyorum. Onun olduğu gibi olmaya çalışıyorum. O da sağ olsun bu konuda bana çok e, fazla yardımcı oluyor. E, İnşallah onun olduğu yerde ben de olacağım bir gün.
Diyorsun.
Dedim.
Peki yayıncı olarak örnek al, yani yayını bakımından örnek aldığın birisi var mı?
Yayın olarak, yayın olarak hayır, e, o konuda sevgili Yasemen Yar, onu da es geçmemem lazım. O da yine Şans F M yayıncılarındandır. Benim radyocu olmamdaki en büyük etkendir. E, sağ olsun ilk başlarda bana çok fazla yardımcı oldu. Çünkü ben ilk yayın aldığım dönemlerde e, mikrofona geçtiğimde kıpkırmızı oluyordum. Böyle anons giremiyordum. Sanki birileri beni görüyormuş gibiydi. E, o e, bana yayın yaparken kendimle dalga geçmesini öğretti.
Ha, yani kendimi rahat, o beni rahatlatan Yasemen Yar'dı diyorsun.
Evet, onun da hakkını asla ve asla ödeyemem.
Kendilerine de hem İnanç Talaygil hem de Yasemen Yar'a da buradan selamlarımızı da gönderelim. Şimdi şöyle bir şey soracağım. İki yıl önceki radyoculukla, iki yıl önceki radyolarla şu anki arasındaki farklar neler? Yani şu an sanal alemdeki radyolar arasındaki farklar.
Ablacığım şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, benim başladığım dönemde radyolarda okey siteleri yoktu. Ama şu an okey siteleri çok fazla. Günün birinde sevgili İnanç'la bir muhabbet ettik. E, muhabbet esnasında İnanç dedi ki işte benim yayıncılarım e, konsomatris değil, ben onları salon salon gezdiremem demişti. Sevgili İnanç'ın bu sözü bana çok ağır gelmişti. Çünkü neden? Okey sitelerine yayın yapıyoruz ve biz de okey sitelerinin içindeyiz. Okey sitelerinde bulunuyoruz. Zaman içerisinde gördüm ki yaklaşık bir sekiz aylık zaman diliminden bahsediyorum. Sevgili İnanç çok haklıydı. Eğer e, yayıncı yayınını yapıyorsa okey sitesine yönlendirilmemeli. Yayıncı sadece radyosuna odaklanmalı, yayınını yapmalı ve çıkmalı. Ha, okey sitesindeki arkadaşlar tabii ki de e, istek istediklerinde, mesaj gönderdiklerinde panele zaten oldukları salonun adını yazacaktır, e, masasını yazacaktır. Sadece bunu bu şekilde bakıp okuyup geçmeli. Yayıncı hiçbir şekilde salona mecbur edilmemeli, salona köle olmamalı.
Ha, yani okey salonlarına yapılan yayıncılığa karşısın bir yönde.
Aslında değilim ama sadece yayıncının e, salona mecburuna ben karşıyım.
Ha,
Ya ister yayıncının keyfine bırakılmalı bu. Yayıncı isterse salona girmeli, isterse girmemeli. Ama ben görüyorum ki şu an net radyolarında, e, tema radyolarda da yayıncı yayında olduğu sürece salona girmek zorunda. Hayır, bence girmek zorunda değil.
Girmemeli.
Peki sana az önce idolün olduğu yayıncıları sordum. Yani hani yayın yönetmeni, yayıncı.
Hı hı. Evet.
Peki sana şu şekilde bir soru soracağım. Senin çalıştığın radyo dışında şu an çalıştığın iki radyo var ve o iki radyo dışında idolün olan, evet bunlar bir şeyleri başarabilir, gerçekten bunlar da işini hakkıyla yapıyor dediğin üç radyoyu söyler misin bana?
Eylem F M,
Evet.
e, Radyo Serüven ilk göz ağrımdır.
Radyo Serüven, evet. <laughs>
E, vazgeçemediğimdir. Vazgeçemediğimi düşündüğüm radyodur ama aslında çok da çabuk vazgeçilebiliyormuş, onu gördüm. Zaten e, radyoculuk alemi öyledir. İnsanların emekleri çok çabuk bir anda bir çırpıda silinip atılabilen, hemen yerine bir başkasının koyulabildiği bir e, ortam. E, internet radyoculuğu. Onun dışında başka hangi radyoyu söyleyebilirim ben sana? Yok dersem
Yok dersen yoktur yani, zorla zorla güzellik olmaz.
Şans F M'i zaten e, söylememem gerektiğini, hani yayın aldığım için söylememem gerektiğini söyledim.
Aa, onu bilerek söyledim çünkü hani her radyocunun, her programcının kendi radyosu kendine güzeldir.
Hı hı.
Yani en az dinleyicisi de olsa ya da format olarak en kötü noktada da olsa herkesin radyosu kendine güzeldir. Olduğu için ben onu o şekilde sormadım sana.
Hı hı. O zaman e, Eylem F M bir numaram. Sonrasında Radyo Serüven.
Radyo Serüven dedin. Şimdi sanal alem hakkında, internet radyocuları hakkında ne düşünüyorsun? Yani öyle bir duruma geldi ki eline hani bir tabiri vardır. Eline mikrofonu alan radyocu oluyor. Radyocu olduğunu zannediyor.
Hı hı.
Ee, önüne gelen radyo açıyor. Sanal alem gerçekten bu şeyden bayağı bir bozuldu diyelim.
Hı hı.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Yani bozuldu mu yoksa her radyocu şu an sanal alemdeki her radyocu işini gerçekten hakkıyla yapıyor mu?
Şimdi ablacığım, e, eğri oturup doğru konuşmak gerekirse radyoculuk e, diksiyon işi, e, konuşma işi. Tabii ki herkesin şivesine, konuşma şekline saygım var. Asla saygısızlık olarak kimse algılamasın sözlerimi ama konuşmasını bilmeyip mikrofonun başına geçen insanlar var.
He,
Ben buna da karşıyım.
ona sen bugün çarşı gibi oldun, her şeye karşıyım diyorsun yani.
Evet, aslında e, Galatasaraylıyım, fanatik. Bunu sen de biliyorsun, renktaşız.
Yok onu şey yaptım hani olsun, dost takımdır, sıkıntı yok.
Tabii
<laughs> Yani şimdi araya onu da o şekilde katalım.
e, dinleyicinin kulağını tırmalamanın bir anlamı yok diye düşünüyorum.
Peki dinleyicinin kulağını tırmalamaya bir anlamı yok evet. Aslında
Hakkı yok, hiç kimsenin hakkı yok. O yüzden e, web radyosu da olsa insanlar yayıncılarını seçerken işte hani sırf sadece yayınım dolu geçsin, o saatin boş geçmesin mantığıyla değil de ben insanlara en güzel e, nasıl hitap ettirebilirim yayıncımı diye düşünmeli. Ve ben şuna da karşıyım. E, yayıncılar D J ile, e, radyo yayıncısıyla D J çok farklı şeylerdir. D J'lik e, bu barlarda e, şey oturup hani insanları eğlendiren, şarkı çalan kişilere D J denir. Bunu kimse de bilmiyor ya da biliyorlar ama ağızları bu şekilde e, açılmış ya bu şekilde konuşuyorlar. Radyo programcısı ya da radyo yayıncısı diye hitap edilmesi bence en güzeli. Benden de bahsederken D J Şirine değil de Radyocu Şirine diye bahsedersen mutlu olurum ablacığım.
Şimdi şöyle bir şey var. Senin ismin karşında D J Altre Şirine olarak o gördüğüm için mecbur o şekilde okuyorum. Ben, benim bir sıkıntım yok. Ben evet sana bu konuda hak veriyorum. Ben de e, radyo programcılarına D J denmesine en büyük karşı olan benimdir. Çünkü ben mesela D J Orhan demem kendi açımdan.
Hı
Programcı derim. Ben bunu kendi radyomda da sık sık vurguladım.
hı.
Sana şöyle bir soru daha sormak istiyorum. Şimdi bazı internet radyoları ve bazı internet radyocuları konuklar alıyor. Sanatçı konuklar alıyor ya da radyocu arkadaşlarını konuklar alıyor. Sanatçı konuklar dediğimiz zaman sizce sanatçı konuklara internet radyolarının bir yararı oluyor mu? Yani sanatçı konuk almadaki amaç internet radyolarına yarar sağlamak mıdır yoksa sanatçıya yarar sağlamak mıdır?
Eğer doğru şekilde kullanılırsa iki taraf için de, ya iki taraf da birbirini çok rahat kullanabilir ve reklam yapabilir. Ama doğru şekilde kullanıldığında.
Peki sana şöyle soracağım. Beni kırmadığın için özellikle teşekkür ediyorum en başta. Web radyo
Her zaman başımın üstünde yerim var ablacığım. Sen benim için farklısın. Bunu sen de biliyorsun.
web radyo haberleri nokta com olarak bunu öncelikle teşekkür ediyorum. İlk röportajımızda senin yayınlanacak yarın gündüz saatlerinde, öğle saatlerinde senin röportajın web radyo haberlerinde yayınlanmış olacak.
Hı.
Şimdi senden şöyle bir şey rica edeceğim. Ben aradan çekileceğim. Senin bundan sonra yani yayıncılara, hani şu an göreve devam eden yayıncılara söylemek istediğin, yani mesaj vermek istediğin, şu şöyle yapmalısınız dediğin, onlara eleştirmek istediğin bir kısım varsa eleştir. Son sözlerini de alalım. Yavaş yavaş da vedalaşalım.
Ablacığım şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer benim kişileri eleştirmem gibi bir hakkım ben yok diye düşünüyorum. Neden? Çünkü ben her zaman kendim için şunu söylerim. İnsanlar beni eleştirebilirler, evet. Ama benden üstün olanlar, dört dörtlük insanlar beni eleştirebilir. Dört dörtlük insan da yoktur. Dört üçlüleri bulabilirsek belki derim. O yüzden sadece e, radyo yayıncı arkadaşlarıma, net radyosu yayıncı arkadaşlarıma inanmak başarmanın yarısıdır. Eğer ışığı görüyorsanız o ışığın doğrultusunda inancınızdan asla vazgeçmeyin. E, gün gelecek göreceksiniz ki her şey sizin istediğinizden çok çok daha güzel olacak. Kim derdi ki D J Şirine işte zaman gelecek de, ben hobi olarak başlamıştım çünkü bu işe. Kafamı dağıtmak adına başlamıştım. Belli bir yerlere gelecek ve ismi duyulacak.
Ya ben, bana söyleselerdi iki yıl önce böyle bir şeyi ben inanmazdım. Her zaman benim sloganım şu: inanmak başarmanın yarısıdır. İnanın ve başarın. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Beni beni kırmayıp ilk röportajını, ilk röp senin de benim de ilk röportajım bu.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, bildiğim kadarıyla beni kırmayıp ilk röportajını benimle yaptığın için çok teşekkür ederim.
Seviliyorsun ablacığım.
Ben de seni seviyorum. Çok teşekkür ederim.
Öpüyorum seni. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, iyi geceler. Evet sevgili dostlar, web radyo haberleri nokta com'da D J Şirine ile ilk röportajımızı yaptık.
Sana da.
Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz. Hepinize de bir dahaki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın diyoruz.